Merhaba arkadaşlar. Gür Yayınları'nın üçgenler fasikülünü çözmeye devam ediyoruz. Konumuz kenarortay. 14. testin çözümlerini yapacağız bugün. Haydi başlayalım. Birinci sorumuz. AB üçgeni DC, AB kenarı DC kenarına paralelmiş, dikmiş. DE buna dikmiş. AB'nin uzunluğu 12 birim, BD'nin uzunluğu 9 birim, BC'nin uzunluğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat ederseniz şu DE'den çizilen doğru hem dik hem kenarortay olmuş. O zaman ben şu D ile A'yı birleştirdiğim zaman bu şuradaki oluşan ADC üçgeni, dikkat edin, tepesi D olan bir ikizkenar üçgen olacak. Şurası 9 artı x'ti, burası da 9 artı x olacak. Ve şurada da bir dik üçgen var zaten. 9, 12, burası da haliyle 3, 4, 5'in katından 15 olacak. O zaman ikizkenar üçgen demiştik. Burası da 15 olacak. 15 eksi 9'dan da x'e 6 birim kalacak. <clears throat> İkinci sorumuz. ABC üçgeninde B açısı 90 dereceymiş. VA, VB ve VC'nin karelerinin toplamı hangisine eşittir diye soruyor. Şuradan B'ye ait kenar ortayı çizersem, şu VB'yi çizdim. Kenar ortay olacağı için buraları B bölü 2, B bölü 2 diye ayıracak. Ve muhteşem üçlü olacağı için VB'nin uzunluğu da ayırdığı parçalara eşit B bölü 2 olacak. Şunu biliyoruz, eğer üçgenim dikse dik olan kenarlara ait, yani A ve C'ye ait kenar ortayların kareleri toplamı V kare artı VA'nın karesi artı VC'nin karesi 5 çarpı VB'nin karesine eşit idi. Dik kenarlara ait kenar ortayların kareleri toplamı diğer kenarın kenar ortayın karesinin 5 katına eşitti. Şimdi bizden şunu sormuş. Dikkat ederseniz VA'nın karesi artı VC'nin karesi, şunun yerine, şu ikisinin yerine 5 tane VB'nin karesi yazarsam benden istenen şey 6 tane VB'nin karesidir. VB'yi de B bölü 2 olarak bulmuştuk zaten. O zaman 6 çarpı B bölü 2'nin karesini alırsam 6 çarpı B kare bölü 4, onu da sadeleştirdiğimizde 3 bölü 2 B kare olacak.
Üçüncü sorumuz. ABC dik üçgeninde AD kenar ortaymış ve dikkat edin 90'dan kenar ortay çizilmiş. Yani muhteşem üçlü ayırdığı parçaları eşit. AB 3'müş, AC 4'müş, 3, 4. O zaman 3, 4, 5 üçgeninden BC'nin uzunluğu 5. Şu BD'nin uzunluğu da ve DC'nin uzunluğu da 5 bölü 2 haliyle şu AD'nin uzunluğu da 5 bölü 2 olacak. CK açıortaymış. Şimdi ADC üçgenine bakarsam şu CK açıortay olduğuna göre kenarlarıyla orantılı olarak parçalıyordu. Bu kenar 4 ise o zaman burası 4'ün katı. Bu kenar 5 bölü 2 ise bu kenar da 5 bölü 2'nin katı olarak ayıracak. O zaman şu 4K ile 5 bölü 2K'nın toplamı muhteşem üçlüden biliyoruz 5 bölü 2'ye eşit. Bizden DK'yı istiyor. Yani 5 bölü 2K istiyor. Buradan K'yı bulalım. Ne olur burası? 13K bölü 2 5 bölü 2'ye eşit. İkiler zaten sadeleşiyor. K dediğimiz 5 bölü 13 oluyor. KD uzunluğu 5 bölü 2 K idi. K'yı da getirip yerine yazarsam çarpı 5 bölü 13. KD uzunluğumuz 25 bölü 26 olarak buluruz. Dördüncü sorumuz ABC üçgeninde BA AD'ye dikmiş. C açısı B açısının iki katıymış. Alfa 2 alfa yazmış. AC 4'müş. BD uzunluğunu soruyor. Şimdi şu dik üçgende, şu ABD üçgende BD'nin kenar ortayını çizeyim. Şunu çizdiğim zaman şu parça şu parçaya eşit olacak. 90'dan kenar ortayı çizdiğim için muhteşem üstten ayırdığı parçalar eşit olacak. Yani şurası alfa ve şu iki kenar eşit olduğuna göre ikizkenar oldu. Burası da alfa oldu. Şunu da biliyoruz. Bu üçgende iki tane iç açı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir. Yani şurası 2 alfa oldu. O zaman şuraya dikkat ederseniz bu açı 2 alfa, bu açı 2 alfa. O zaman şu A, buraya da H diyeyim. AHC üçgeni de ikizkenar üçgen oldu. O zaman burası 4 ise haliyle burası da 4 olacak. Bu kenarlarda buralara eşitti. BD uzunluğumuz 8 birim olacak.
Şekilde G üçgeni ağırlık merkeziymiş. GC GB'ye eşitmiş. AC uzunluğu AB'ye eşitmiş. Yani şu mavi üçgen ikizkenar üçgenmiş. GC uzunluğu 6'ymış. Haliyle burası da 6. AC yani ikizkenarın şu yan kenarını istiyor. G üçgenin ağırlık merkezi olduğuna göre A ile G'yi birleştirip kenar ortayımı çizeyim. Şu kenar ortayı çizdiğimde ikizkenarın tepesinden çizdiğim için bu kenar ortay yükseklik aynı zamanda açıortay olacak ve şurada da 90 dereceden çizdiğim için aynı zamanda şu küçük aşağıdaki kırmızı ile çizilen üçgende muhteşem üçlüden ayırdığı parçalara eşit olacak. O zaman şurası 6 6 dik üçgenden 6 6 ikizkenar dik üçgen, şuranın tamamı 6 kök 2 olacak. O zaman buraları 3 kök 2, 3 kök 2 diye ayıracak. Muhteşem üçlüden burası da 3 kök 2 oldu. Şimdi G üçgenin büyük mavi üçgenin ağırlık merkeziydi. Şurası 3 kök 2 ise tepeye olan bunun iki katı 6 kök 2 olacak. Burası da aynı zamanda dik idi. Burası da 6 kök 2, bizden şurasını istiyor. X diyeyim buraya. Şuradaki büyük dik üçgende o zaman 6 kök 2, 3 kök 2 daha 9 kök 2'nin 9 kök 2'nin karesi artı 3 kök 2'nin karesi eşittir x kare deyip Pisagor bağıntısı yaparsak buradan direkt x'i bulalım. 6 kök 5'tir. Altıncı sorumuz ABC üçgeninde AB AC'ye dikmiş, AD kenar ortaymış, BD DC'ye eşit ve muhteşem üçlü 90'dan kenar ortay çizmişim. Bu parçalar birbirine eşit. AC 8'miş, AE 4'müş, BC uzunluğunu soruyor. Ve şurası da CE'de açıortay olarak verilmiş. Şimdi açıortayın başlangıcı burası, bitimi burası. Kenarlarla parçalar orantılıydı. Şimdi 8 kenarının 4'e oranı, DC'nin de buraya oranı. Şimdi dikkat ederseniz 8'e 4. Yani kenarın neyse ayırdığı parça yarısı. O zaman ben buna 2K dersem ayırdığı parça da yarısı olacak. 8'in 4'e oranı, 2K'nın K'ya oranı. O zaman burası da 2K oldu. Haliyle muhteşem üçlü demiştik. Burası da 2K oldu. Yani K artı 4 dediğimiz uzunluk 2K'ya eşit oldu. K uzunluğumuz buradan 4 oldu. Bizden BC'yi istiyor. BC uzunluğu 4K idi. O zaman yerine yazarsam BC'nin uzunluğu 16 birim olur.
ABC üçgeninde DEF bulundukları kenarların orta noktası. Yani o zaman şu EF şuraya, üçüncü kenara BC'ye paraleldir aynı zamanda. Orta noktası o zaman burası 5, burası 12 ise FC uzunluğu da 12 olarak bulurum. Yani şuranın uzunluğu 10 oldu. Şuranın uzunluğu 24 oldu. Bu dikkat ederseniz 5, 12 dik üçgen zaten 5, 12, 13'ün 2 katı 10, 24. O zaman BC kenarı da şurası da 26 olacak tamamı. D noktası da orta noktaydı. Yani 13, 13 diye ayıracak. O zaman 90 dereceden kenar ortay çizildiği için şu AD'nin tamamı da 13 olur. Bizden KD uzunluğunu sormuş. Şimdi şu madem şunlar orta noktalar, şu B ile F'yi, C ile de E'yi birleştirirsem AD kenar ortaydı. Şu BF ve çizdiğimiz CE de kenar ortay oldu. Yani şurası üçgenin ağırlık merkezi oldu. Şimdi buradaki şu AD uzunluğu AK, KG ve KD diye 3 parçaya ayrıldı. Bu 3 parçanın oranları şöyledir. 3K, 1K ve 2K. Yani 312 şeklinde ayırır. AD'nin uzunluğu toplam 6K oldu. Ve bunun da muhteşem üçten 13 olduğunu biliyoruz. 6K 13 bizden istediği KD uzunluğu, yani 3K uzunluğu. 3K uzunluğu, o zaman bunun yarısını alırsam 13 bölü 2, o da 6,5 olur. ABC üçgeninde G üçgenin ağırlık merkezi AC 30 birim, BC 20 birim, AB uzunluğu, yani şu C kenarı istiyor. Dikkat edin şu B kenarına ait B 30'du. Şurası da A kenarıydı. B kenarına ait bu ağırlık merkezi olduğuna göre B kenarına ait şu BD kenar ortayı ile A kenarına ait AE kenar ortayı dik kesişmiş. Eğer kenar ortaylar dik kesişmişse hangi kenarla A ve B'ye ait kenarlara ait kenar ortaylar dik kesişmişse bunların bu üçgenin kenarları arasında şu bağıntı vardı. Dik olan kenarlar A'nın karesi artı B'nin karesi üçüncü kenarın karesinin 5 katına eşitti. 5 C kareye eşitti. O zaman A'nın karesi 400, B'nin karesi 900 eşittir 5 C kare. Buradan C'yi direkt çekersek 2 kök 65'miş.
9. sorumuz ABC üçgeninde AB AC'ye dikmiş, AD DC'ye eşitmiş, BE 15, EC 5, yani şu BC kenarının tamamı 20. DE uzunluğunu istiyor. O zaman şu A'dan kenar ortay çizersem, A'dan şu BC'nin kenar ortayını çiziyorum. Ne olacak? Kenar ortay olduğu için tamamı 20 idi. 10. Şurasını da 10 olarak ayıracak. Burası 5'ti. Burası da 5 oldu. Haliyle 90'dan çizdiğim için muhteşem üçlü. Burası da 10 oldu. Şimdi şu sağ taraftaki, şuraya da H diyelim. AHC üçgenine bakarsam D noktası orta nokta. E noktası da 5 5 ayırdı orta nokta. O zaman şu kenar şu çizdiğim AH'a paraleldir. Ve 1'e 2 oranından şurası 10 sa o zaman bu da onun yarısı. X uzunluğumuz da 5 birim olacak. 10. sorumuzda diyor ki ABC dik üçgende AC kenar ortay. O zaman bu parça bu parçaya eşit ve yine 90 dereceden çizdiğimiz muhteşem üçlü. Bu parçaları ayırdığı parçalar eşit olacak kenar ortayın uzunluğu. AD uzunluğu A eksi 2, BD uzunluğu 3A eksi 8'miş. CD'nin uzunluğunu soruyor. Şimdi burası 60, burası 90, o zaman burası da 30 derece olacak. 30, 60, 90 üçgeninde 30'un karşısındaki kenar A eksi 2, 90'ın karşısındaki kenar 3A eksi 8. 30'un karşısındaki kenarın 2 katı 90'ın karşısındaki kenara eşitti. Yani 3A eksi 8'e eşitti. Buradan A'yı çekersem ne olacak A? 2A eksi 4 attığımızda A dediğimiz 4 olacak. A 4 ise yerine yazdığımda 4'ü burası ne olur? 12 4 birim mi olacak? Yani şu uzunluk 4 birim. 12 eksi 8'den 4 birim olacak. O zaman CD'yi soruyor. Yarısı kenar ortaydı zaten. 2 birim olacak. ABC üçgeninin uzunlukları 6, 8 ve 12'ymiş. Bu 8 birimli kenara çizilen kenar ortayın uzunluğu. Şöyle üçgenimizi çizdik. ABC rastgele isimlendir. Çok önemli değil. 12, 6, 8 dedik. B'ye ait kenar ortay. VB'yi çizdik. Bunun uzunluğunu istiyor. Kuralımız neydi? Kenar ortayın uzunluğu. 2 çarpı VB'nin karesi, diğer kenarlar 6'nın karesi artı 12'nin karesi eksi geldiği kenarın karesinin yarısı. Buradan gerekli işlemleri yaparsak VB'nin uzunluğu kök 74.
12. sorumuz ABC üçgeninde G üçgeninin ağırlık merkezi, GF AB'ye paralel, GD BC'ye paralel, EG de AC'ye paralelmiş. Şu uzunluk 4'müş, 6'ymış, burası da 8'miş. ABC üçgeninin çevresini soruyor. Şimdi herhangi bir tanesi için yapmamız yeterli. Şu A ile G'yi birleştirip A'ya ait kenar ortayı çizeyim. Bunu çizdiğimiz zaman nasıl ayırıyordu? 2K'ya 1K olarak tepeye 2, kenara 1 birim ayırıyordu. Şimdi şu kenar buna paralel olduğuna göre buradaki benzerlik yaparsam 2K'nın 3K'ya oranı, 2K'nın 3K'ya oranı GD'nin uzunluğu 8. Şuranın uzunluğu bilmiyorum. Ne diyeyim? A diyeyim. A kenarına ait. Şuradan şu K'lar zaten sadeleşiyor. Buradan A'yı çekersem 12. Yalnız bulduğumuz A, dikkat edin, BC kenarının, yani A kenarının yarısı. Kenar ortay çizmiştik. Yarısını bulduk. Şimdi buradan aynı şekilde BG'yi veya CG'yi birleştirirsem yine 2'ye 1 oranı olduğu için ve yine paraleller bu EG ve GF kenarlara paraleller. Yine aynı oran olacak. Direkt 2K'nın 3K'ya oranı 4'ün B kenarına oranı diyebilirim. Yine K'lar gidecek. Buradan B uzunluğu 6 olacak. Ama dikkat, yine şu bulduğumuz B uzunluğu, yani şunu çizip de bulduğumuz B uzunluğu B kenarının yarısı. Aynı oran C kenarı için de geçerli. 2 bölü 3, yani 2K'nın 3K'ya oranı, 6'nın C'ye oranı. Buradan da C'yi ne olur? 9 olarak buluruz. O zaman ABC üçgenin çevresi şu kenarların yarısıydı. O zaman bunları toplayıp 2 ile çarparsam bulmuş olurum çevreyi. 6 artı 9. Buradan çevremiz kaç çıkıyor? 54'müş. 13. soruda şekildeki ABC üçgeninde E ve D noktaları orta noktalar. Yani şu CE kenar ortay, BD kenar ortay ve bu iki tane kenar ortay dik kesişmiş. Burası da ağırlık merkezi. CE 12'ymiş. Burası 12 ise bunu 3 parçaya ayırıyordu. 3'e bölersem 4, tepesine 2 birim, yani 2 katı 8, buraya da 4 birim gelecek. BD de 9 birimdi vermiş. 3'e bölersem 3, 2 parçası burada, bir parçası burada olacak.
AF'nin uzunluğunu istiyor. Yani şuraya x diyelim. Bunlar dik kesiştiğine göre şu kenar ortayların kareleri üçüncüsünün karesine eşittir. Yani 6'nın karesi artı 8'in karesi eşittir x'in karesine. Buradan x'i çekersek 10 birimmiş. 14. sorumuz ABC üçgende E ve D bulundukları kenarların orta noktası. Yani şu F noktası benim üçgenimin ağırlık merkezi. AD uzunluğu 9 birimmiş. AB uzunluğu 10 birimmiş. Şurası 9 birimse kaç kaç ayıracak? 3'e bölersem 3, 2 parçası burada, bir parçası da burada olacak. Bizden BD'yi istiyor. Şurası 6, dik üçgen oldu. Burası da o zaman 8, 6, 8, 10 üçgeni oluştu. Burası 8 ise kenar ortaydı. Yarısı burası da 4 olacak. O zaman bizden BD şurasını istiyor. Şurada bir dik üçgen oluştu. O zaman x'in karesi Pisagor bağıntısı yaparsak 64 artı 9'dan x buradan kök 73 olarak buluruz. 15. sorumuz AB AC'ye dik, AD kenarortay. O zaman burası 5 ve muhteşem üçlü. O zaman burası da 5. VB'nin artı VC'nin karesini toplamını istiyor. Şimdi dik üçgende şurası B kenarı, şurası C kenarı. Şurası da A kenarı. Dik üçgende biliyoruz dik olan kenarlara ait kenarların kareleri, kenar ortayların kareleri toplamı VB'nin artı VC'nin karesi 5 tane VA'nın karesine eşittir. Bizden bunu istiyor. VA'yı da şu A'ya ait kenarortay. VA'yı da zaten 5 bulmuştuk. 5 çarpı 5'in karesinden istenilen toplam 125'miş. ABC dik üçgeni DEF bulundukları kenarların orta noktalarıymış. Yani şu BE kenarortay, AD kenarortay. O zaman ben şu üçüncü kenarortayımı da bir çizeyim. CF'yi de çizersem G noktasından geçecek. Şurası da kenarortay. GL uzunluğu şurası 2 birimmiş. EF uzunluğunu, şurayı soruyor. Şimdi az önce söylemiştik. Şu kenar ortayların kesim noktasıyla şu iki tanesini birleştirdiğim zaman şu AD uzunluğu AL, LG ve GD olmak üzere 3 parçaya ayırıyordu. Bu da 312, 3K, 2K, 2, 312, 2, 3K, 1K, 2K olarak ayırıyordu. K buradan zaten 2. O zaman şu parça 4, şu parça da 6 olacak. Bunları bulduk. Şimdi EF'yi bulmak için ve şuranın, şu AD'nin uzunluğu ne oldu? 6, burası 2, 8, 12 mi? Şuranın uzunluğu 12. 90 dereceden çizildiğine göre muhteşem üçlü 12, 12 mi ayıracak? Yani şu BD'nin uzunluğu 24 birimmiş. EF'yi istiyor. Şurayı bulacağım. Şimdi dikkat ederseniz şu EF orta nokta zaten 1'e 2. O zaman tamamı şurası 24 ise EF uzunluğu da 24'ün yarısı, yani 12'ye eşit olacak. Evet arkadaşlar, 14. testin de çözümlerini yaptık. Umarım işinize yarar, faydalı olmuştur. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.